30. Bölüm. Kuran ve Yönetim. Uydurulan dinin kullanıldığı ve çok büyük istismarların yapıldığı alanlardan diğer bir tanesi yönetimdir. Kendi şahsi görüşlerini hakim kılmak isteyenler, Allah'ı ve dini kullanarak insanlığı yönetmeye kalkışmışlardır. Örneğin Kur'an'a göre kadın cumhurbaşkanı da yönetimde etkin bir role sahip de olabilir. Kur'an bu konuda bir yasak getirmemişken, geleneksel İslam bu konuda da Kur'an'ın getirmediği bir yasağı getirip, insan neslinin yarısı olan kadınları yönetimdeki etkin görevlerden mahrum etmiştir. Ayrıca liderler Kureyş'tendir şeklinde bir uydurma hadisle insanların tek bir kabileden çıkan insanlar tarafından yönettirilmeye çalışılması da geleneksel İslam'ın uydurmalarından biri olmuştur. Daha ileriki yıllarda Şeyhülislamlara birçok konuda istedikleri gibi siyasi fetvalar verdiren Osmanlı halifeleri de mezhepçi din anlayışının esaslarını uygulatmışlar, mezhepçi yaklaşımdaki kimi izahları kendi tahtlarını sağlamlaştırmak için kullanmışlardır. Ne yazık ki Sunni ve Şii mezhepçi yönetimler ve onların baskıcı idareleri altında din adına sayısız istismarlar sergilenmiştir. Yönetimde temel ilkeler. Kur'an'da açıklanmayan hususların insanların inisiyatifine bırakıldığını daha evvel gördük. Bunlar insanların akıllarını çalıştırmalarıyla ve Kur'an'ın koyduğu temel prensipleri gözetmeleriyle doldurulmalıdır. Fakat şurası unutulmamalıdır ki, insanların bu tercihleri Kur'an'ın hükümleri gibi değerlendirilemez. Örneğin belli bir devlet yönetimi veya halifelik gibi uygulamalar Kur'an'ın bir hükmü olarak gösterilemez. Kur'an'ın koyduğu hükümler evrenseldir. Mekanın ve zamanın değişmesiyle Müslümanlar bu hükümlerden vazgeçemez. Örneğin Kur'an'ın bir hükmü olmayan halifelikten vazgeçilebilir. Ama Kur'an'ın hükmü olan şura ve adalet gibi yönetimde önemli ilkelerden zamanın ve mekanın değişmesiyle vazgeçilemez. Kur'an'da geçen ve yönetimde dikkat etmemiz gereken evrensel bazı ilkeler şunlardır. Bu konuda özellikle şu kitaptan faydalandık. Profesör Doktor Beyza Bilgin, Profesör Doktor Rami Ayas ve diğerleri İslam Gerçeği. Şura. Şura ile yönetim konusunda ilgili tarafların fikirlerinin alınması ve yürürlükteki yönetimin danışma mekanizmasını kullanması kastedilir. Onların iş ve yönetimleri aralarında şura iledir. Şura suresi 38. ayet. Allah'tan bir rahmet sayesindedir ki sen onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba saba, katı yürekli olsaydın, senin çevrenden kesinlikle dağılır giderlerdi. O halde bağışla onları. Af dile onlar için. İş ve yönetim konusunda da onlarla şuraya git. Ali İmran Suresi 159. ayet.
Ali İmran suresindeki ayetten göreceğimiz gibi şura, peygamberimizin bile uygulaması gereken bir kurumdur. O zaman hiç kimse kendisini şura üstü görüp insanlara danışmaya ihtiyacı olmadığını, keyfince insanları yönetebileceğini söyleyemez. Ayrıca aynı ayetten şuranın yumuşaklıkla, merhametle beraber olduğunu, kaba sabalıkla, katı yüreklilikle beraber olmadığını anlıyoruz. Şuranın bir sistem olarak değerlendirildiğinde cumhuriyet ve demokrasi sistemine yakın yönleri olduğu düşünülebilir. Şunu da unutmamak gerekir ki, Kur'an'da şuranın şekli ve yöntemi gösterilmemiştir. Bu demektir ki, şekil ve yöntem zaman ve şartlara göre belirlenecektir. Kaçınılmaz olan şudur: yönetimin ve birlikte yaşamanın her seviyesinde şura esastır. Adalet. Kur'an'ın birçok ayetinden adalet ilkesinin önemi anlaşılır. Bu, ikili ilişkilerden yönetime kadar gözetilmesi gereken çok temel Kur'ani bir ilkedir. Ey inananlar! Adalet ve dürüstlüğün tanıkları olarak Allah için kollayıp gözetenler olun. Bir topluluğa kininiz sizi adaletsiz davranmaya asla itmesin. Adaletli olun. Bu korunup sakınanlar için daha uygundur. Maide Suresi 8. Ayet. Allah sizi din hakkında sizinle savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkartmayan kimselere iyilik etmekten, onlara adaletli davranmaktan men etmez. Allah adaleti ayakta tutanları sever. Mümtehine Suresi 8. Ayet. Emanetin ehline verilmesi. Kur'an emanetlerin ehline verilmesini emreder. En önemli emanetlerden biri ise toplumun yönetim kademelerinde yer almaktır. Demek ki bu kademelere becerikli, dürüst, işini iyi bilen kimselerin getirilmesi, Kur'an'ın koyduğu temel ilkeler açısından da gözetilmesi gereken bir sorumluluktur. Şu bir gerçek ki Allah size emanetleri ehil olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Nisa Suresi 58. Ayet. Yöneticilerin yönetilenlerden olması. Müslümanların itaat etmesi gereken yöneticilerin kendi aralarından olması gerektiği de belirtilmiştir. Bunlara ulul emir denilmiştir ki, bunlar toplumun yönetiminde emir yetkisini elinde bulunduran kişilerdir. Bunlar Allah'a inanan, Allah sevgi ve korkusunu içinde taşıyan kişiler olursa, tüm toplum bunun hayrını görür. Toplumsal yaşamanın kaçınılmaz olarak bir hiyerarşiyi gerektirdiğini tüm sosyal bilimciler bilir. Toplumsal yaşamın kaostan çıkması, toplumsal yönetimin getirdiği bu hiyerarşinin danışma, adalet gibi ilkeleri uygulamasına ve hiyerarşide yönetme pozisyonunda olanların bu vazifeye uygun kişilerden seçilmelerine bağlıdır.
Ey inananlar! Allaha itaat edin. Allah'ın elçisine ve sizden olan ulul emre, yani yöneticilere itaat edin. Nisa suresi 59. ayet. Dinde zorlama yoktur. Mezhepçi İslam'ı benimseyenlerin, Kur'an'la çeliştikleri noktalardan önemli bir tanesi, dini hükümlerin baskı ve şiddet kullanılarak uygulatılmasını savunmalarıdır. Oysa bu, Kur'an'ın birçok ayetine aykırıdır. Bu tutumu yasaklayan ayetlerden biri şöyledir. Dinde zorlama yoktur. Gerçek şu ki doğruluk ve sapıklık birbirinden ayrılmıştır. Bakara suresi 256. ayet. Kuran, mezarlıklarda okunan, evin duvarında asılı olup rehber edinilmeyen, sözde saygı gösterilen fakat mezhep kitaplarının açıklamasıyla anlaşılabileceği iddia edilen bir kalıba sokulmuştur. Kur'an'ı bu kalıba sokanlar, Kur'an'ın dinde zorlama yoktur hükmünü göz ardı etmişler. Namaz kılmayanlara, oruç tutmayanlara çok şiddetli cezalar öngörmüşlerdir. Din adına sergilenen bu zulümler sonunda bazı kimseler yanlış adrese giderek bu zulümden kurtulmaya çalışmışlar ve dinsizliğe sığınmışlardır. Böylece din adına yapılan zulüm de, dinsizlik adına yapılan zulüm de insanların yaratılışına aykırı yollara götürmektedir. Kur'an'ın ortaya koyduğu din, bu iki zulüm yolundan da kurtuluşun reçetesidir. Padişahlık sistemi Kur'an'la uyuşmaz. Kuran, yönetim için önemli olan şura, adalet, dinde zorlamanın olmaması, emanetin ehline verilmesi gibi temel ilkeleri belirlemiş, birçok hususuysa kişilerin insafına ve zekasına bırakmıştır. Bu açıdan olaya baktığımızda, dünyadaki krallık, padişahlık gibi rejimlerin Kur'an'a uygun olmadığını anlarız. Çünkü Kur'an emanetin ehline verilmesini ister. Bu da devletin yönetiminin en becerikli kişilere verilmesini gerektirir. Kadın erkek ayrımı yapılmadan. Oysa padişahlık, krallık gibi sistemlerde yönetim en becerikli ve ehil olana değil, falancanın en büyük erkek evladına veya bir yakınına verilir. Ne yazık ki dine referans vermeyen birçok yönetim, dinde zorlama yoktur ayetine, kadınlarla erkeklerin birbirinin elbisesi olduğunu söyleyen ayete, yönetimde danışmayı ve emanetlerin ehline verilmesini söyleyen ayetlere, İslam adına insanları yönetmeye kalkışmış birçok yönetimden daha çok uymuştur. Kur'an'ın hükümleri ne Sünni şeriatına eşitlenebilir ne de halifelik diye bir müessese Kur'an'da geçer. Bugün insanların şeriat denildiğinde anladıkları Kur'an'ın anlattığı İslam'dan çok Sünniliktir.
Şeriat kelimesi yol, tarz, metot gibi manalara gelir ve Kur'an'da hiçbir zaman için dinimizin adı olarak kullanılmaz. Kur'an'a göre dinimizin adı İslam'dır. İslam dışındaki şeriat, Sünnilik, Hanefilik, Şiilik, Şafilik, Alevilik tanımlarının inancımıza karşılık kullanılması dinimizden sapmalardır. Müslüman kelimesi İslam'la aynı kökten gelir ve İslam olan kişi manasında olduğu için aynı İslam gibi doğru bir kullanımdır. Dinimizin sahibi bir tek Allah, kaynağı bir tek Kur'an, peygamberi bir tek Hazreti Muhammed, ismi ise bir tek İslam'dır. Mezheplerin sahte yumuşak yüzü. Kendi hegemonyalarını sürdürmek ve kadın sömürülerine devam etmek isteyenler, geleneklerini uygulamakta erdem görüp akılcı düşünceden korkanlar ne yazık ki Kur'an'a dayalı İslamiyet'in en büyük düşmanlarıdırlar. Kur'an'a göre İslam'ı anlatanlara ateistlerin göstermediği düşmanlığı bu kesim sergilemektedir. Bunun sebebi basittir. Kur'an'a göre İslam, bu kesimin sömürü aracı olarak kullandıkları dinin sundukları gibi olmadığını, yönetim şekillerini, kadına bakışlarını, baskıcı idari biçimlerini Kur'an'a göre değil örflerine, heva ve heveslerine, Arap geleneklerine göre oluşturduklarını göstermektedir. Bu kesim, sömürü araçları olan din ellerinden alınınca, bunu alanlara Yahudi, Mason, sapık, ajan gibi sözlü ve fiili saldırılarda bulunmakta ve güneşi balçıkla sıvamaya çalışmaktadır. Bugün biz Sünni mezheplerin sahte yumuşak yüzüyle muhatabız. Ortamları müsait olursa gerçek yüzünü de görürüz, merak etmeyin. Sünni düşünce tam anlamıyla iktidara gelse, yönetimi ele alsa ne yapacağını merak mı ediyorsunuz? O zaman bir Afganistan'a bakın. Bunun örneğini göreceksiniz. Sünni mezheplerde haremlik selamlığın da, peçenin de, kadının toplumdan tamamen soyutlanıp köleleştirilmesinin de, müziğin ve resmin yasaklanmasının da dayandırılabileceği izahlar vardır. Afganlılar kafalarından yeni mezhep uydurmadılar. Sünniliği uyguluyorlar. Hanefi mezhebine göre namaz kılmayan, kılmaya başlayana kadar dövülür. Diğer üç Sünni mezhepte namaza başlamayı reddederse öldürülür. Sünniliğin İslam görüşüyle çelişenlerin, örneğin Kur'an'a dayalı İslam'ı savunanların akibeti, Sünni mezheplerin yönetiminde öldürülmeleri olabilir. Oruç zorla tutturulur. Tüm bu fetvalar, Sünni mezheplerce tespit edilmiş belli hükümlerdir. Bu mezheplerin yönetiminde kadının başının açık gezmesini bırakın, yüzünü gösterip gösteremeyeceği şüphelidir. Arapların Emevi ve Abbasi yönetimleri dönemlerinde oluşturulup, o dönemlerdeki örflerin ve hayata bakış açılarının dondurulması olan bu mezhepler, Kur'an'ın anlattığı dinin anlaşılmasındaki en büyük engellerdir. Ne yazık ki dini iyi bilmeyen kitleler bu mezhepçi yaklaşımların izahlarını din sanmaktadırlar. İnşallah herkesin katkılarıyla Kur'an'ın anlattığı dini bu mezhepçi anlayıştan kurtarmayı başarabiliriz. Bölüm sonu.